20 yıldır halen da o meditasyon benim, şu çakra temizliği benim, şu hocanın peşinden koşuyorum, Mevlana'ları bitirdim, huzuru bulamadım diyorsanız kursunu açıyorlar, sertifikasını veriyorlar. Yani neredeyse aydınlanmış kişi diye sertifika basıp verecekler yani. Bir tane dünya denen uzay kayasının üstünde, uzay boşluğunda bilmem kaç bin kilometre hızla bir yere doğru gidiyoruz. Nereye gittiğimiz de belirli değil ama böyle bir gezegenin üstünde yaşıyoruz. Siz halen da başka bir yerde sıra dışı kozmik bir olay arıyorsunuz. Çünkü size büyük bir yalan sattılar. Bu dünyada, bu evrende şu an kullanılan spiritüellik sıra dışı deneyimler anlamına geliyor. Yani bir olan var, şu an olmakta olan bir hayat var. Bu olanın üstünde bir şey anlamına geliyor. Olağanüstü deneyimler. Bu yüzden işte bir sürü aracı var bunun. Meditasyonu var, inzivası var, tarot kartları var, astrolojisi var. Var da var, bitmiyor. Geçmiş yaşam terapileri var, medyumları var, gurularla oturup konuşmalar var, aydınlanma seansları var. Sonsuz tane aracı var ve bitmiyor. Peki insanlar bu spiritüellik işine ne zaman bulaşıyorlar? Ben ne zaman bulaştım hayatımda? Hayatımın sıkıştığı, hiçbir şekilde çözüm bulamadığım bir anında bulaştım. Eğer dindar değilsen, herhangi bir dinle bir bağlantın yoksa bu spiritüel şeylere kayman daha kolay oluyor. Çünkü bir boşlukta oluyorsun ve hayatını sorguluyorsun, varoluşunu, anlamını, ben burada niye varım, bu hayatın anlamı ne, bunun hakikati ne? Çünkü çok sıkışmışsın ve elinde olan bilgiler sana hiçbir şekilde yardımcı olmuyor. Eğer dindarsan din zaten bu bir şekilde sana bazı anlamlar veriyor. Bazı kişilere bu yeterli oluyor. Bazıları dindar olmasına rağmen dinin sunduğu araçlar da yetmeyebiliyor ve bu yüzden spiritüellik denen bu sıra dışı, olağanüstü olayların da olduğu, deneyimlerin de yaşandığı, birilerinin de işte ben aydınlandım, uyandım, hakikati buldum falan diyerek anlattığı spiritüelliğin içine bir yerde düşüyorsun. Bana sorarsan şu an anlatılan spiritüellik dinden farklı bir şey değil. Dinin biraz daha upgrade olmuş versiyonu. İkisine de karşı değilim. Dini çok kullanmadım ama ikisinin de çok büyük faydaları olduğuna inanıyorum insanlık için. Çok büyük rahatlama sağladığına, çok büyük bir çözüm sunduğuna inanıyorum. Ama bir yere kadar sunuyor. Özellikle spiritüellik konusunu anlatacağım. Çünkü din konusunda kendimin çok fazla deneyimi yok. Onunla ilgili bildiklerimi bahsedeceğim. Dünyada 4000 tane din var bu arada. 4000'den biraz daha fazla din var. Spiritüellik de bunun şu an anlatılan, piyasada sunulan, özellikle böyle parayla, inzivalarla işte kursunu açıyorlar, sertifikasını veriyorlar. Yani neredeyse aydınlanmış kişi diye sertifika basıp verecekler yani. Biraz bu spiritüellik materyalist bir hale dönüşmüş bir din anlayışı gibi geliyor bana. Çünkü baktığım zaman ve kendi hayatımda da dünyayı da gezerken hep böyle spiritüel deneyimler peşinde koştum. Spiritüel guruların peşinde koştum. İşte hakikati anlamış, aydınlanmış, uyanmış diye gördüğüm insanların peşinden koştum. Sonra bir baktım ki aslında dinle birebir aynılar. Yani Budizm'ine de baktım, Hindistan'a gittim, Hindulara baktım. Guatemala'da yaşadım bir süre, 6 ay kadar orada işte şamanlarla takıldım falan.
Aslında hemen hemen aynı çatı altında, aynı sistemde toparlanmışlar. Dinde de bir topluluk var, cemaat var. Spiritüellikte de spiritüel gruplar var. Bakıyorsun mesela dinde de bir hoca var. Cemaate toplayıp bir şeyler anlatıyor. Spiritüellikte de bir hoca var, guru var ya da şeyh var, bir şey var yani. Cemaate topluyor, bir şeyler anlatıyor. İkisinin de belli başlı kuralları var. Dinin kitapları var, kuralları orada yazıyor. Spiritüelliğin öğretileri var, orada yazıyor. İkisinin de yapman gereken ritüelleri var. Ne bileyim işte bizim dinde mesela namaz kılıyorsun, hacca gidiyorsun, domuz eti yemiyorsun. Hinduizm'de bambaşka şeyler yapıyorsun. Yoga yapıyorsun mesela, meditasyon yapıyorsun, inekleri yemiyorsun. Tamamen spiritüelsen hiçbir şey yemiyorsun. İyice aydınlandığına inanıyorsan, çok yüksek varlık olma niyetindeysen kurallar var. Hiçbir hayvanı yememen gerekiyor. Mesela bizim dinde alkol alınmıyor. Diyorlar ki günah. Spiritüellikte de alkol alınmıyor. Alırsan frekansının düşeceği söyleniyor. Bu bir takım bu tarz benzerlikler var. Neredeyse birebir aynı. O yüzden aslında spiritüelliğe baktığımız zaman Latinceden geliyormuş ve asıl anlamı nefes demek. Nefes alan her şeye spiritüel deniyor aslında kelime anlamıyla. Ama dediğim gibi biz sıra dışı, olağanüstü olaylar olarak bakıyoruz. Neden bakıyoruz? Dediğim gibi en sıkıştığımız zamanda bu hayatımıza girdiği için şu an, şu yaşadığımız sıradan ve basit şu an bizi bir yerde sıkıştırıyor, bize yeterli gelmiyor ve diyoruz ki biz bundan başka bir şey bulmalıyız ki rahatlamalıyız. Aslında dinde de, spiritüellikte de sürekli bir arayış var ya. Arayışın sonunda işte sorular soruyorsun, bir sürü sorun var ve sanıyorsun ki aradığın şey bir cevap. Aslında insanların aradığı şey rahatlamak. Rahatlama hissini arıyor. O hissi yakalarsa dinle de olsa harika, spiritüellikle de olsa harika diye bir rahatlama hissi arıyor. Çünkü insanların bu dünyada, bu varoluşta bazı varoluş sorunları var, bazı varoluş sancıları var, sıkıntıları var. Bunu bir şekilde çözmek için ya spiritüelliğe ya dine gidiyorlar. Ama en büyük tehlikelerden biri ikisinin de kötü anlamda kullanılması ve şu anki bildiğimiz bütün spiritüellik dediğim gibi materyalist. Parayla satılıyor ve dinde mesela diyorlar ki şu şu şunu yap, şöyle şeyler yap. Bütün dinlerde böyle yani. Tek tanrılı dinlerde. Kurallara uyarsan öldüğünde cennete gideceksin diyorlar. Şu anki spiritüellik nasıl bir şey satıyor bize? Aynı şemayı almış. Uyanış, aydınlanma peşinde koşanlara ne anlatıyorlar? Uyan, yani burada ölmeden önce öl, cennet burada. Hayatı burada yaşa diyorlar. Upgrade olmuş. Ölmeyi beklemiyorsun. Yani bedensel ölümü beklemiyorsun. Bu hayatın içinde size cennet vaat ediyorlar. Ve bunu yapman için işte titreşimini yükselteceksin, blokajlarını kaldıracaksın, inzivalara katılacaksın, yemene, içmene, şuna buna devam, dikkat edeceksin diyorlar. Sen diyorsun ki ulan ben bunları nasıl yapacağım?
İşte size bununla ilgili kitap satıyorlar. Bununla ilgili kurslar satıyorlar, inzivalar satıyorlar, sertifikalar satıyorlar ve size vaat ettikleri şey hayatın bir yerinde siz bunları yaparsanız, başarırsanız, blokajları kaldırırsanız, temizlerseniz hayatın karşıtlığı son bulacak diyorlar. Mesela uyanış aydınlanma satanlar diyor ki bir uyanacaksın, hiçbir derdin kalmayacak. Hiçbir negatiflik olmayacak. Yani hayatın karşıtlığının biteceğini iddia ediyor bu spiritüel alem şu an size. Arkadaşlar bu duyabileceğiniz en büyük yalan. Hayatın karşıtlığı bitemez. Çünkü bir dualitenin içinde yaşıyorsun. İyinin olması için kötü olması gerekiyor. Ama sana diyorlar ki hep iyi olacaksın. Güzelin olması için çirkin olması gerekiyor. Bir şeyi arzulaman için onun eksik olması veya olmaması gerekiyor. Yani karşıtlığı bitireceğini söyleyen bütün spiritüel öğretiler size bir hayal satıyor. Size bir cennet vaadi satıyor. Eğer yıllardır bu spiritüel öğretilerin peşinde koşuyorsanız ve hiçbir yere ulaşamadıysanız, ha ulaştınız, ben aydınlandım, her şey mükemmel diyorsunuz, lafım size değil. Size Allah yolunuzu açık etsin. Ama 20 yıldır halen da o meditasyon benim, şu çakra temizliği benim, şu hocanın peşinden koşuyorum, meditasyona gidiyorum, İşte Mevlana'ları bitirdim, tasavvufu yaptım, her şeyi yaptım ama halen daha huzuru bulamadım diyorsanız, çünkü size büyük bir yalan sattılar. Öyle bir şey yok. Hayatın içinde böyle bir şey yok. Siz sanıyorsunuz ki bu çok dalgalı bir denizde gidiyorsunuz şu an ve o dalgalar bitecek, dümdüz bir denizde yüzeceğim sanıyorsunuz ya. Gerçekten uyanış, aydınlanma şu anda yaşanıyor. Çünkü şu andan başka hiçbir şey yok ve bundan başka bulabileceğiniz bir şey de yok. Aradığınız şey şu an içinde olduğunuzdan başka bir şey değil. Size dalgaların duracağından bahsediyorlar. Her şeyin güzel olacağından. Halbuki dalgalar asla durmuyor. Olsa olsa o dalgalarla nasıl sörf yapacağınızı öğreniyorsunuz. Ama istediğiniz kadar aydınlanın, istediğiniz kadar uyanın. Hayatın karşıtlığı, dualitesi asla bitmiyor, bitmeyecek. Bugüne kadar buna inandıysanız, her şeyin tamamen sorunsuz bir şekilde mükemmel olacağı size satıldıysa, özellikle uyanış, aydınlanma ve spiritüel camiada satıyorlar. Büyük bir yalanın içine düştünüz, kusura bakmayın. Ama hemen bundan uyanın bari. Sadece şu an şimdi burada olunabileceğini fark edin. Çünkü başka bir an yok zaten. Spiritüellik dediğim gibi insanları, bu spiritüel gurular var, narsist gurular var. Sizi böyle en zayıf yerinizden yakalıyorlar. İnanılmaz manipülasyon teknikleri kullanarak sizi kendisine çekiyorlar. Böyle yüzlerce, binlerce tarikat da var, şeyh de var, hoca da var, hacı da var. Ya Amerika'da tarikatın biri 900 kişi sizi cennete gidiyorum diyerek kendi kurduğu bir kilisenin içinde 900 kişi toplu halde intihar etti arkadaşlar. Yani bu insanların manipüle etme gücü çok fazla.
O yüzden size bir cennet satılıyorsa, bütün dertlerinizden kurtulacaksınız dendiyse bugüne kadar sakın bu tuzağa düşmeyin diye bu videoyu çekmek istedim. Çünkü halen daha uyanacağım, aydınlanacağım ve her şey sonsuza kadar mükemmel gidecek diye bir inancın içinde işte bu spiritüel saçmalıklara takılan insanlar var ve giderek psikolojileri bozuluyor. Asla düzelmiyor, daha kötü oluyorlar. Eğer siz de onlardan biriyseniz hemen bu rüyadan uyanın. Spiritüel rüya deniyor buna. Spiritüel bypass da deniyor. Sadece şu an varsa yapabileceğiniz tek şey şu anın içinde ne oluyorsa onunla yüzleşmek. Onun yapılması gerekeni neyse onu yapmak. Şu anın içinde sorunlarınız varsa gidip bunu çözmek için ne yapacaksınız yapın. Ama bir gün çok daha iyi olacak diye meditasyon, yoga bilmem ne yapıyorsanız o sadece geçici böyle alkol almak gibi kısa bir rahatlama sunuyor ama sonrasında sorun çözülmediği için daha kötü bir yere götürüyor sizi. Arayışın sonunda, spiritüelliğin sonunda varacağınız tek şey zaten şu an olduğunuz şey. Yani şu an, şimdi burada. Bu sıradan ve basit şu ana varacaksınız. Siz sanıyorsunuz ki böyle kozmik bir deneyim olacak, bambaşka bir şey olacak sanıyorsunuz ya. Ya şu andan daha kozmik bir şey var mı? Bir tane dünya denen uzay kayasının üstünde, uzay boşluğunda bilmem kaç bin kilometre hızla bir yere doğru gidiyoruz. Nereye gittiğimiz de belirli değil ama böyle bir gezegenin üstünde yaşıyoruz. İşte etrafımızda hayvanlar var, ağaçlar var, bitkiler var, bir sürü şey oluyor. Siz halen de başka bir yerde sıra dışı kozmik bir olay arıyorsunuz. Uyanış, aydınlanma ve spiritüellik adı altında. Halbuki şu an olmakta olan zaten olabilecek en kozmik şey, en mucizevi şey. Hani Cem Yılmaz'ın da bir gösterisinde söylüyor ya, diyor aslan Allah diyormuş, mucize diyorlarmış. Aslanın kendisi sanki mucize değil diyor. Evet, sanki şu an mucize değilmiş gibi başka bir şey arıyorsunuz. Başka bir şey aramayı kesmediğiniz sürece sorunlarınızdan kurtulamayacaksınız. Var olan tek şey şu an. Şu anın içinde annenizle sorununuz varsa gidip bununla ilgili ne yapılması gerekiyorsa gidip bunu halledin. Terapi alabiliyorsanız terapi alın. Alamıyorsanız bununla ilgili kitaplar var, doktorların yazdığı, psikologların yazdığı. Bununla ilgili ne yapılması gerekiyorsa şu an şimdi burada kalkıp gidip onu yapın. Ama bir gün uyanacağım, aydınlanacağım, bütün dertlerim bitecek, herkes beni sevecek, peygamber gibi insan olacağım diyorsanız unutmayın, İsa'yı bile çarmıha gerdiler. Her şey böyle bitecek, mükemmel bir hayatım olacak diye bir şey, karşıtlıklar bitecek diye bir şey bu hayatta yok. Bugün bu spiritüel yalandan sizi uyandırmak istedim. Uyanabileceğiniz en büyük yalan bu yalan. Çünkü bir sonraki an diye bir şey yok. Sadece bu an var ve bu anın içinde iyisiyle, kötüsüyle, güzeliyle, çirkiniyle tam olarak bir mucize yaşanmakta. Gerçek uyanış, aydınlanma bu mucizeyi görebilmekte yatıyor. Sizin beklediğiniz gibi her şey sonsuza kadar mükemmel olacak, her şey iyi olacak, hiçbir sorunum kalmayacak. Sadece bir halüsinasyon, spiritüel bir psikoz ve bunu sürekli size satıyorlar. Onun dışında spiritüel rahatlamalar, dinsel rahatlamalar rahatlatıyordur. İnsanlığa, topluma çok büyük faydası vardır. Karşı değilim ama size yalan satanlara karşı uyanık olun. Böyle bir video çekmek istedim bugün.
Bir anda ev halimle hiç hazırlanmadan çıktım karşınıza, konuştum. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.